Değerli arkadaşlar, sevgili camiamız, yiğit uzman çavuşlar ve aileleri, hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Rabbim yar ve yardımcınız olsun inşallah. Ankara'dan, genel merkezimizden hepinize selamlar, hürmetler, dualar inşallah. Allah yar ve yardımcınız olsun. Diğer arkadaşların katılımıyla kısa bir bilgilendirme yayını yapacağım. Bilindiği gibi dernek kurulduğu günden beri yardıma ihtiyacı olan uzman çavuş çocuklarına, uzman çavuş akrabalarına valilik yardım toplama izni ile beraber valilik yardım toplama izni alınmasına müteakip bizler de elimizi taşın altına koyarak yardımlar topladık. 15-16 tane uzman çavuş çocuğunun tedavisinin yapılmasını el birliğiyle sağladık. Allah sizlerden razı olsun. Bir sürü çocuk bugün hayata sımsıkı bağlı şekilde yaşıyorsa bunlar sizin yüzünüzden. Camiamızın evlatları, uzman çavuşun evlatları, bunlara sahip çıkacağız. İnşallah camiamızda bu şekilde olan tüm çocuklara elimizin yettiğince, gücümüzün yettiğince yardımcı olacağız. Bugün de sizlere bir çağrıda bulunacağım. Sivas ilinde görev yapan uzman çavuş Tolga Çınar'ın evladı Uygar Efe Çınar Serebral Palsi hastası. Bu hastalığın tedavisi için yaklaşık 1 milyon lira gibi bir yardıma ihtiyacı var. Valilik izinli Sivas ilinin valiliğinden yardım toplama izni alınmış şekilde burada aşağıda yöneticimiz Muharrem Bey de şu anda hem valilik izin numarasını hem de Uygar Efe Çınar'ın hesap numarasını, valilik IBAN numarasını paylaşıyor. Benim sizden isteğim bu yavrumuza da bir sahip çıkın değerli arkadaşlar. Yaklaşık 250 bin lirasını biz geçen ay toplamıştık. Kalan parayı da toplayalım. Bu çocuğumuz da sağlığına kavuşsun. Bu çocuğumuz da tedavi olsun. Sizlerden istirhamım, Allah rızası için bu çocuğumuza bir yardımcı olun. Etrafınıza, eşinize, dostunuza duyurun. Bizim aslında bu kampanyayı geçen ay bitirmemiz lazımdı. Bugün bitirelim. Sırada bekleyen 6-7 tane daha uzman çavuş evladı var. İnşallah onlara da el atalım. Onların da tedavisini yaptıralım. Onlar da sağlıklı şekilde yaşasınlar. Benim sizlerden isteğim lütfen az çok demeden bir çay parası, bir sigara parası, bir paket sigara az için bu evladımıza yardımcı olalım.
Bunlar bizim evlatlarımız. Bizim evlatlarımıza bizden başka kimsenin yardım etmesini beklemeyin. Bu şekilde yüzlerce, binlerce çocuk var. Öncelikle biz büyük bir camiayız. Bu büyük camia kendi evladına sahip çıkar. Herkes 10 lira para gönderse bu çocukların hepsi tedavi olur. Biz 50 milyon, 55 milyon lira yardım topladık çocuklarımıza, SMA'lı çocuklarımıza. Gittiler, tedavi oldular, geldiler. Bunları da başarırız. Kendi camiamız olarak bunları da başarır. Bu çocuklarımızı da tedavi ettiririz. Ben sizlerin genel başkanı olarak, sizlerin dernek başkanı olarak sizlerden rica ediyorum. Evlatlarımıza sahip çıkalım. Ben göndermesem ne olur demeyin. Herkes gücü yettiğince yardımın azı çoğu olmaz. 10 lira, 50 lira, 100 lira göndereceksin ve tanıdığın, bildiğin arkadaşlara da durumdan haberdar edeceksin. El birliğiyle bu yavrumuzu inşallah tedavi ettireceğiz. Bundan sonraki bekleyen 6 tane daha uzman çavuş evladı var. Onlara da yardım edeceğiz. Onların da tedavisini yaptırmak için elimizden gelen gayreti göstereceğiz. Ben yardım edeceğim diyen arkadaş varsa onları da okuyacağım. Evet, şimdi birazdan yine toplantıya gireceğim. Dosyalarımız geldi. Uzman çavuşların özlük haklarıyla alakalı, özlük haklarıyla ilgili verilecek olan kanun tekliflerini sabaha kadar uyumadık. Onları hazırladık. Şimdi gözden geçireceğiz. Yönetim kuruluyla beraber, hukukçularımızla beraber inşallah bugün onları gerekli yerlere resmi yazıyla bildireceğiz. Halil Dişçeken Allah razı olsun. Kesene bin bereket. İlk yardımı Halil Dişçeken kardeşim göndermiş. Bugün itibariyle inşallah kanun tekliflerini biz resmi olarak vereceğiz. Bundan sonra da takibini yapacağız. Ekim ayında meclis açıldığında da inşallah orada siyasi partilerden destek isteyeceğiz. Milliyetçi Hareket Partisi Sayın Devlet Bahçeli'nin destekleriyle beraber inşallah bu sorundan kurtulacağız. Mağduriyetlerden kurtulacağız. Ersoy Özdemir Allah razı olsun. Kesene bin bereket. Burak Demirel başkanım ederiz. Herkesin evladı var demiş. Allah razı olsun. Evlatlarınızı bağışlasın size Rabbim. Onlara sağlık, sıhhat, başarı diliyorum. Bahtları açık olsun inşallah. Allah razı olsun.
Sadık Baldan bu videoyu buraya zaten hem buraya hem Instagram'a hem Twitter'a paylaşım yapacağım. Bu videonun tamamını da şu anda arkadaki ekibimiz, sosyal medya ekibimiz indiriyor. Yusuf Ali teşekkür ediyorum. Kesene bin bereket. Yusuf Ali de şey yapmış. Allah razı olsun. Allah kabul etsin. Allah sizin evlatlarınıza göstermesin. El birliğiyle bu yavrumuza sahip çıkalım. Haydi aslanlarım. Haydi yiğitlerim. Yardımın azı çoğu olmaz. Ben yardım ettim, bu iş bitti de denmez. Yanındaki arkadaşlara da söyle. Bir meslektaşımızın evladı rahatsız. Para lazım. Para en basit bulunacak şey para. Para lazım. Para olursa bu çocuk tedavisini olacak. Haydi aslanlarım. El birliğiyle derneğe falan ikinci plana atın, üçüncü plana atın. Öncelikle bu yavruların tedavisi. Ben her zaman şu söylüyorum. Öncelikle can, öncelikle sağlık, aile. Biz ne için çalışıyoruz? Dağlarda, taşlarda hayatımızı niye geçiriyoruz? Gençliğimizi niye? Ailemiz için, yavrularımız için. O yavruların sağlıklı büyümesi için. Haydi arkadaşlar, haydi aslanlarım. Varsa ben yardım edeceğim diyen, yayından sonra gönderecek olan burada hemen paylaşacağım. Allah razı olsun. Şu anda aşağıda yöneticilerimiz Sivas Valiliği'nin uzman çavuş Tolga Çınar'ın evladına valiliğin vermiş olduğu valilik yardım toplama izninin evrak numarasını ve IBAN numarasını paylaşıyorlar. Yayından sonra oradan gönderebilirsiniz. Göndereceğim demeniz yeterli benim için. Yakup Ergül yapıp gelmiş. <laughs> Allah razı olsun Yakup. Gereken yapıldı demiş. Kesene bin bereket. Yakup. Allah razı olsun. Haydi aslanlarım, haydi yiğitlerim, haydi arkadaşlar yavrumuza sahip çıkalım. Hep birlikte birlik olacağız. Bu tür durumlarda birlik olacağız. Kan benim en çok kızdığım konulardan bir tanesi. Bir arkadaşımıza kan bağışı oluyor. Oraya bir yorum yaz. Geçmiş olsun de. Bak daha çok kişiye ulaşsın. Ne yazık ki IBAN paylaşımları. Derneğe veya bir çocuğumuza IBAN paylaşımı. En az şeyi bunlar alıyor. Halbuki hastalık ya. Bir geçmiş olsun de oraya. Tufan Karakoç Allah razı olsun. Kesene bin bereket Tufan.
Mehmet Kıran, Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Emekli kardeşimiz ayın birinde maaş alınca ben de katılacağım demiş. Allah bin kere razı olsun. Kesene bin bereket Mehmet Ali. Selamlarımı gönderiyorum değerli kardeşim. Burak Demirel, kesene bereket. Teşekkür ediyorum. Değerli komutanım, değerli başçavuşum Yılmaz Demir Özçelik, hürmet ediyorum. Selamlarımı gönderiyorum. Allah razı olsun. Ümit Dursun, gereken yapıldı demiş. Teşekkür ediyorum Ümit. Kesene bin bereket. Serdar Ateş, teşekkür ediyorum. Allah'a emanet ol. Değerli arkadaşlar, fazla zamanım yok. Ben toplantıya gireceğim. Bu kanun teklifleriyle alakalı bu yavruyu size emanet ediyorum. Fatih Tüfekçioğlu, Allah razı olsun. Kesene bin bereket. Uzman çavuşumuz Tolga Çınar'ın evladı Uygar Efe Çınar'ın kampanyasını size emanet ediyor. Ben toplantıya gidiyorum. Allah rızası için akşam Tolga Çınar beni arayıp başkanım tüm uzman çavuşlara teşekkür ederim. Param toplandı desin. Çok değil, 50 lira, 100 lira, 200 lira gönderin. Arkadaşlarınıza da bu videoyu paylaşın, yayın bu videoyu. Valilik yardım toplama izni olan, resmi bir toplama izni olan bir yayın. Bunu sayfalarınızda paylaşın bu videoyu. Çok kişiye ulaşsın. Akşama toplayalım. Allah rızası için hepinize hürmet ediyor, dua ediyor, selamlarımı gönderiyorum. Rabbim yardımcınız olsun. Rabbim bizi size utandırmasın. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.